Ya olacak şey değil hakikaten. Malum haftayı şeyle kapattık işte. Ünlü isimler aldılar mevcutlu. Jandarma tarafından ifade vermeye götürüldüler. Kan örnekleri, saç örnekleri alındı. Ve adli tıptan anladığım kadarıyla rapor gazetecilere veriliyor. Alın buyurun diye. Fakat tabii bir tane adli tıpın paylaştığı rapor var. O raporun pek çok sahtesi de çıktı. Hangisi doğru, hangisi gerçek belli değil. İş güç sahibi insanlar bütün hafta sonu boyunca sosyal medyada yerlerden yerlere vuruldular. Yok madde bağımlılıkları mı kaldı, yok bilmem ne. Tek tek insanlar açıklama yapmak zorunda kaldı. Ben şu şu antidepresanı kullanıyorum, o nedenle diye. Niye hangi sanatçı hangi antidepresanı kullanıyor bu bilgiye haiz olalım? Ne hakla yani? Ne gerek var? Ha, belli ki birileri kültür endüstrisini şekillendirmek istiyor. Ve işte bazı isimler silinsin gitsin. Yerine yenileri gelsin. Veya bu isimler çerçeveyi bilsinler. Kırmızı çizgileri bilsinler. Çok da öyle hoplayıp zıplamasınlar falan istiyor belli ki ama insanlara resmen itibar suikastı yapıldı ya. Durduk yerde işinde gücünde insanlar. Kan tahlilleri etrafa saçıldı. Onun şuyu var, bunun buyu var falan. Ne hakla yapılıyor böyle şeyler? Bu kadar özel hayatını ihlal. Yani şu deniyor işte. Tabii ki bunlar tanınmış kişi oldukları için kamuoyunun öğrenmeye hakkı var falan. E kardeşim bu mu? Bu bilgi bana neye yaradı yani mesela şimdi? Ne fayda gördüm ben bu bilgiden? Hakikaten bir de bu ünlü isimlerin yerinde olmak istemem.